Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine sizlerleyim. Yakışıklı ve karizmatik oyuncu İbrahim Çelikkol oğlu Ali ile karesini sosyal medya hesabından paylaştı. Onun bu paylaşımı takipçiler tarafından beğenilerek izlendi. Paylaşıma takipçiler tarafından bol yorum ve beğeni geldi arkadaşlar. Bildiğiniz gibi İbrahim Çelikkol, Mihri Çelikkol'la evli ve Mihri Çelikkol da Instagram'da oldukça aktif. Şimdilik benden bu kadar. Yeni haber ve bilgilerle yine sizlerle olacağım. Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın.